Ha öyle diplerine çiçekler ezilmesin.
Diplerine efendim bakın.
Sonra merdiven altları.
Tamam süpüreceğim.
Toz çıkarma sakın.
Ha, su mu veriyorsunuz çiçeklere Cafer Bey? Toz çıkarmayın süpürürken sakın.
İyi günler.
İyi günler evladım, otur otur.
Buyurun.
Şükrü Bey'in ağabeyi geldi efendim.
Çok zenginmiş adam.
Bize ne efendim?
İyi günler.
İyi günler. İnmedi mi Şükrü Bey daha?
İner, iner şimdi. Zile bas Gül.
Zile bas kızım. Size de zahmet oluyor her sabah her sabah böyle efendim.
Ne yapacaksınız?
Dikkatsizlik efendim. Öyle ne yapacaksınız? Gençlik işte. Hasar çok mu?
Pek değil bereket.
Laf mı dinliyorsunuz evladım? İşinize bakın hadi.
Hadi efendim, ha laf dinlemeyin, konuşuyoruz burada.
Ne lafı canım? Aa.
Fazla konuşma. Maşallah efendim, siz de içine düştünüz adamın.
Hadi oğlum Şükrü.
Geldim geldim. Beklettim abi, özür dilerim, geldim.
Yok yok yok.
İyi günler efendim.
İyi günler, iyi günler. Kolay gelsin Cafer.
Buyurun, iyi günler.
Sefa ile efendim. Arabanız boyadaymış galiba.
Boyada, alacağız birkaç güne kadar.
Ah geçmiş olsun.
Biz de onu konuşuyorduk şimdi abinizle. O da gençmiş maşallah sizin gibi.
Ne ilgisi var efendim şimdi? Allah Allah.
Teşekkür ederim hanımefendi. Bazıları beni ondan daha genç ve yakışıklı görüyorlar.
Hadi abi, hadi hadi.
Hayırlı işler, güle güle.
Ne oluyor efendim? İlanı aşk mı ediyorsunuz elin adamına sokak ortasında?
Ne münasebet efendim.
Daha ne söyleyeceksiniz efendim? Gençlik falan. Bağırtmayın beni el alemin yanında. Yeter yeter. Kapat şu musluğu kızım. Bedava mı buldunuz suyu?
Kapat Gül.
Kapatıyorum canım.
Hah. Geldi muharrir bozuntusu baykuş.
Oh, Sevim'e haber verin, geldim.
Buyurun, zile bas Gül. Cemil Bey geldi.
Basıyorum.
Sıhhatler olsun.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor romanınız?
Bugünlerde biraz tıkandım. Limonata olayını yazdım ama pek beğenmedim.
Anam.
Limonata olayı mı? Yazacak başka şey bulamadınız mı efendim? Apartman dedikodularına mı kaldınız artık?
Dedikodu değil bunlar, hakikat. Benim romanım böyle. Basılınca okursunuz.
Özel hayatımıza girmeyin. Bakın yine söylüyorum, vallahi dava ederim.
Et. Benim adım Cemil.
Anlatıyordu efendim ne güzel. Dinleseydik.
Efendim?
Cemil Bey geldi, Cemil Bey.
Ha, geldi mi? Çok şükür.
Geldi geldi aslan gibi. Hadi Gül kapat şunu.